İlknur Daşdemir, Esenyurt Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürüyüm. Ee, o gece bizim çağrı merkezimize teyzemizin e, komşuları ihbarda bulundular ve biz bunun üzerine Esenyurt Belediyesi olarak hemen olay yerine intikal ettik ve teyzemizin e, eşyalarını buradaki depomuza getirdik, emniyete almış olduk. Arkasından biz teyzemizi bir otele birkaç gün için yerleştirip ev tutmak istediğimizi ilettiğimizde mahallenin gençleri, kadınları buna müsaade etmediler. Burada çok büyük bir komşuluk dayanışması sergilediler ve teyze bizim komşumuzdur, bizim teyzemizdir, bizim anamızdır, biz, e, o bize Allah'ın emanetidir, bir otele göndermeyiz deyip komşuluk örneği sergilediler. Teyzemizi birkaç gün evlerine misafir edeceklerini söylediler. Bunun üzerine biz de şimdi Esenyurt Belediyesi olarak teyzemize bir boş daire arıyoruz. Bulur bulmaz da teyzemizin evini temizleyeceğiz. Allah nasip ederse kirasını, depozitini karşılayarak teyzemizi eşyalarını yeni evine taşıyacağız. Ona güzel bir yuva hazırlamış olacağız inşallah. Nasip olursa.
Ay Allah sizden razı olsun.
Eski düzeni nasılsa biz o düzeni tekrar Esenyurt Belediyesi olarak kurmaya niyetliyiz.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Çok vallahi sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Esenyurt Belediye Başkan Vekilimiz Can Aksoy Beyefendi'nin de bize bu anlamda talimatı var. Teyzemizin her istediğini yerine getirmemize dair bir talimat verdi.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Biz de o talimat doğrultusunda o gece senin kapına kadar geldik.
Evet.
Bundan sonra inşallah Esenyurt Belediyesi'nin teyzemiz emanetidir.
Benim ismim Dilber Tokacar. Ben kiracıydım Esenyurt'ta. Ev sahibi beni kovdu. Tapusu oğlundadı. Ben bir sene babasına tapuyu, şey, kirayı ödedim. Beni tetik etti. Ondan sonra da oğlu şikayet etti. Bir senelik kira diye vermemiş. E biz de itiraz hakkımızı kullanmadık, bilmedik. Bizi kovdular babam. Ben bunda çok rica ederim devletimizden, bu ev sahiplerinden biraz vicdan, biraz merhamet. Devletimizde de istiyorum bu kiracılara sahip çıksın. Kimse sokakta kalmasın benim gibi. Yazık, günah. Ben bunu istiyorum. Beni sokağa attılar gece yarısı. Ondan sonra belediyeye benim mahallem toplandı, haber verdiler. Benim müdürüm geldi, Allah bin sefer o kadından razı olsun. Geldi benim evimi getirdi, belediyeye yerleştirdi. Şimdi de bak bana ev arıyor, beni kurtarmak için elinden geleni yapıyor. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim.
Asıl biz sana teşekkür ederiz. Sen kalkıp buraya kadar bizi ziyaret etmeye gelmişsin.
Sağ olun, çok sağ olun. Vallahi çok sağ olun.
Biz sana teşekkür ederiz.
Yoksa eşyam dışarıda sokakta kalırdı. Siz olmasaydınız, mahallelim olmasaydı sokakta kalırdı. Ev sahipleri böyle yapmasın, biraz vicdanlarını yemesin. Ben bir kapıya gittim, evi yükledim. Kapıya gittim, adam beni geri döndürdü.
Evet.
Ben ağlaya ağlaya o gece ağladığımı bir Allah bilir, bir ben bilirim.
Senin mahallenden
Çok zoruma gitti. Böyle bir şey görmemiştim.
evet.
Vallahi.
Senin mahallenden gençler bizim çağrı merkezimizi aramışlar.
Heh, evet, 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 biliyorum.
Biz senden o zaman haberdar olduk. Biz mahalleye geldiğimizde sen kapının önünde eşyalarına beraber oturuyordun.
Evet. Heh, hep, hep, hep hemen de geldiniz. Benim eşyamı da getirdiniz, toplandı hep mahalleli. Beni o gece misafirde etti. Siz beni otele yerleşti, onu da bırakmadılar.
Evet, ben orada çok etkilendim. Onu da söyleyeyim.
Heh, heh,
Biz e, seni otele yerleştirmek için almaya geldiğimizde bütün gençler, kadınlar mahallede önümüzü kestiler.
heh. Ya işte.
Dediler ki teyze bizim emanetimiz, biz teyzeyi otele yerleştirmeyiz.
Evet, evet.
E, sonrasında o gençlerle de iletişim halindeyiz. Hep beraber muhtarımızla da iletişimdeyiz.
Evet.
Hep birlikte Allah nasip ederse Esenyurt Belediyesi olarak bir ev bulacağız, dayayacağız, döşeyeceğiz, temizliğini yapacağız, kirasını ödeyeceğiz.
Evet. Muhtarımızda da he. Evet. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok sağ olun.
Hayırlısıyla sana yeni bir yuva kuracağız inşallah.
Allah sizin zamanınızı vermesin. Allah evlatlarınızı bağışlasın.
Estağfurullah. Allah senin gibi insanları bizim başımızdan eksik etmesin.
Ama sağ ol, teşekkür ederim. Çok sağ olun, vallahi.
Kaç koli?
Para önemli değil, kırılmasın.